Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda tüm emeklilerimizi, dul yetim maaşı alan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren konuları ele alacağız. Bugünkü videomuzun ana konusu maaşlar. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Memur emeklileriyle ilgili ekstra bir düzenleme yapılacak mı? Dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımızın maaşlarından kesilen yüzde yirmi beşlik kesinti ortadan kaldırılacak mı? Ve asıl önemli soru şu. Emeklimizin yüzü ne zaman gülecek? Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle enflasyon oranında yapılacak olan zamlara Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından refah payı adı altında ek bir zam, ek bir ödeme verilecek mi? Bunların hepsini tek tek ele alacağız. Ama öncesinde sözü milletimize bırakıyoruz. Vatandaşımız neler söylüyor? Önce onları dinliyoruz.
Ben on dört bin yüz alıyorum abi.
on dört bin yüz.
Ya vallahi şimdi benim iki oğlan vardı.
Nasıl geçiniyorsun abi?
İki çocuk, biri evlendi ayrıldı. Üç oğlan is- Türkiye'yi terk etti gitti.
Nereye gitti?
E, Amerika'ya.
Amerika'ya gitti.
He.
Peki abi sen bu emekli maaşını nasıl ay sonunu getiriyorsun?
Vallahi şöyle, ben hanımla biz kaldık. E, ne onun adı? E, on dört bin yüz alıyorum. Yani iki tane kartım var, kredi kartı. İşte markette de kart geçiyor. E, şeyde de, pazarda da ara sıra geçen yer var, geçmeyen yer var. İşte on bin lira oraya veriyoruz. E, kartlara ödeme yapıyor. dört bin lira da öyle veya böyle idare ediyoruz. Evimiz kira olmadığı için hanım ben zoraki idare ediyoruz. Ben teşekkür
Emekli misin abi?
Ben emekliyim, evet.
Niye de bu kadar dertlisin? Öyle gördüm seni.
Ben ben dertli olmam, sen dertli mi olacaksın şimdi?
Niye abi?
Ben bu poşeti açayım mı sana kaç lira para verdim, kaç paraya aldım diye.
Aç abi, aç göster. Ne var poşetinde?
Ayıp, ayıp olmuyor mu?
Ne var? E sen kendin diyorsun bana.
Ya işte ben de öyle diyorum işte.
Ne var abi? Sorunun ne? Anlat bize.
Sorun burada ta tepeye kadar da çok büyük sorunlar vardı.
Ne kadar maaşın var abi?
Benim on altı milyon.
Yetiyor mu?
Çok bile.
Evin var mı?
Var.
Nasıl geçiniyorsun on altı milyar?
E ne yapalım yani?
Maaşını alınca ne yapıyorsun mesela?
Şimdi yetmiyorsa desek sen bana bir şey verecek misin?
Yok, veremem. Ben veremem.
Ha? Evim olmasa sen benim kiramı ödeyebilir misin?
Ödeyemem.
Benim yakıtımı verebilir misin?
Verem mümkün değil.
E, mümkün değil. Daha artık ben seninle dertleşsem bile yani gerçek söylüyorum.
Ha, dert yakalım, boş ver, konuş sen.
Ben bak buralı değilim. Ben misafirim buraya gelmiş.
Hoş geldin. Nereden geldin?
Ben Elazığlıyım.
Oo, hemşeri sen de, tamam.
Kakoşluyum. Kakoşum ben.
Gakoş sen şimdi. Şimdi bak. Güzel kendini ifade ettin. Şunu soracağım. En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
yirmi beşin yukarısından olacak, aşağı olmayacak.
yirmi beş.
Tabii canım.
Sen memlekette ekip biçiyor musun?
Hayır, bir arazim yok. Versin bana araziyi ekeyim.
Eker misin? Gerçekten eker misin?
Ekerim.
Ekersin.
Tabii.
E ne çözüm ne abi peki?
Niye ekmek ekeyim? Arazim yok, gücüm yetmiyor araziyi alayım.
on yedi bin beş yüz lira maaş alıyorsun değil mi?
Evet.
Peki neden şikayet ediyorsun? O an, onu söyle.
Yok, her sene pahalılıktır. Ben pahalılıkta...
Geçin, peki sen çalışırken geçinebiliyor muydun?
Ben geçen ayda bir tane altın alabilirdim.
Ne?
Bundan on beş sene önce bir altın alabilirdim.
on beş sene önce.
Her ayda.
Şimdi bak.
Alıyordum ama.
Ben konuşayım mı?
Yalan mı söylüyorum ben sana?
Şimdi abi yetmiş bir yaşında ya.
Ben aldığım işi,
Abi bir dinleyelim bir. Ha.
Abi yetmiş bir yaşında ya.
Evet.
Benim babam, benim babam seksen beş yaşında.
ben aldığım
Tamam. Allah hayırlı ömürler versin diyelim. kırk iki yaşında emekli oldu.
kırk iki yaşında.
Evet, yok E Y T değil ya, babam ta kırk sene önce oldu yani. kırk iki, o zaman E Y T falan yok. kırk iki yaşında emekli oldu. Şu an şu anda yaşı seksen beş, tam kırk üç senedir hem sağlık sisteminden faydalanıyor hem de emekli maaşı alıyor.
Maaş alıyor. Yani erken mi emekli oldu demek istiyorsunuz?
E şimdi düşünsene, babamın ödedi kırk iki yaşında, on yedi yaşında diyelim, on sekiz yaşında çalışmaya başladı. on yedi sene çalışmış, tamam mı? kırk üç senedir maaş alıyor ve sa-, sağlık sisteminden faydalanıyor. Nasıl olacak bu iş? Şimdi eleştiriyorum tabii çok, çünkü benim babam kırk üç senedir maaş alıyor ya.
Siz aslında emeklilik sistemini eleştiriyorsunuz. Bu kadar uzun süre, evet.
on yedi sene çalı-, yani sigortalık süresi on yedi sene çalışmış ama kırk üç senedir maaş alıyor.
Eski şartlarımız daha güzeldi. Ben mesela iki çocuk bakıyordum. Okula gidiyorlardı. Te-, ben tek çalışıyordum. Ve öyle veya böyle yetiriyordu ya. Şimdi olsa imkanı yok yani. İki kişi zor şey yapıyoruz. Ben eskiden hakikaten şeye, şunu hiç unutmuyorum. Evimiz kiraydı. Yeni evliydim ben. altı yüz lira kira veriyordum. bin lira, bir milyon haftalık alıyordum. Yani düşün yani şimdi e, ev kirasının iki katı haftalık yani. Düşün bugün kiraları ne kadar? Ortalama bizim orada on beş lira en az yani on beş lira bugün yani aşağı yukarı dört katı bugün yüz bin lira civarı para alıyormuşuk yani. O şartlarda abi
Değil mi? Yani paranın satın alma gücü kalmadı.
kalmadı evet. Şu anda emekli maaşı normalde asgari ücret yani bugün de en İstanbul'da evet bin dokuz yüz seksen yediden beri buradayım.
Abi sen İstanbul'da yaşıyorsun değil mi? İstanbul'da on dört bin, on dört bin küsürle bu ay sonunu getiriyorsun. Vallahi helal olsun.
Yani şöyle evimiz kira olmadığı için mecbur bak ucuz yerlere gidiyoruz. Bir lokantaya oturamıyoruz. Biz böyle aha ben şimdi şeyden geliyorum. Şu balık ekmek yüz seksen lira olmuş. Bir kola altmış lira. Ya ucuz yerlere mesela şu Hoca Paşa'nın arkada çorba morba orada kırk elli liraya çorba var. Öyle bir çorba bir de yarım ekmek içip işte elli altmış yetmiş öyle veriyoruz. Öyle idare ediyoruz.
İlk yirmi yıllık emekliyim ben. Bağkur'un on dördüncü basamaktanım.
yirmi altı sene bir fiil esnaflıktan Bağkur'u ödedim. on dört altı yüz elli oldu Temmuz ayının başında. Aynı şekilde en düşük emekli maaşları üç sene beş sene ödeyenler veya yaştan emekli olanlar on bin liraya tekabül edildi. Buraya kadar doğru. Bunlar on bin lira alanlar ne dediler? Para yetmiyor. on bin lirayla geçim mümkün değil bir ayın sonucu. Yani faturalar, kira, yani kirayı boş ver, kendi şeyine yetmez. Yaşam tarzına bir kişiye dahi yetmez. Hükümet tarafından iki bin beş yüz lira daha zam yapıldı. on iki bin beş yüz lira oldu bunlar. Benim maaşıma iki bin beş yüz lira yapılmadı. on dört altı yüz ellide kaldı. Bugün on beş bin lira en düşük maaş olacak. Benim maaşım gene aynı şekilde kalacak. Buraya soruyorum, bir tanesi emekli, şunu açıklasın benim söylediğimi.
Ya seyyanen zam mı istiyorsun?
Ben hakkımı helal etmiyorum. Cehennemde buluşacağız.
Ben emekli olduğum zaman on altı tane çeyrek yüz dolar alıyordum.
on altı tane çeyrek.
Evet. Gir, hemen girin internete bakın.
Tamam.
Öyle internet denen bir şey var. iki bin on bir yılından emekli olmuşum. on altı çeyrek ilk maaşımı aldım bir milyar sekiz yüz elli lira. Bak iyi düşünün. Açın internetinize bakın. O günkü çeyrek ne kadar? Peki şimdi kaç tane geliyor benim paramla?
Tamam, ben söyleyeyim.
Dört tane. Benim kaybım ne? on iki tane bir de yüz dolar.
Peki.
Şimdi e, şöyle bir adaletsizlik var. Şimdi bazı insanlarımız, e, ben on beş alıyorum, on dört dokuz yüz falan alıyorum e, emekli aile. on iki buçuk alanlar da var tabii. Şimdi bir de e, otuz alanlar var, kırk alanlar da var. E, tam primi tam ödenmiş falan, bu hatta asgari ücrette üstüne tam ödenmiş diyelim, öyle diyelim. E, şimdi on iki buçuk alıyor, on beş alıyor. E, bu adamla otuz alanı aynı yaparsak yüzde, yüzdeye vurarak e, olmaz. Ben şimdi şöyle diyorum, on iki buçuk alanı yedi buçuk yap, yirmi olsun. yedi buçuk mu oldu? yedi bin beş yüz. O yedi bin beş yüzü bütün herkese uygula. Seyyanen de. Az alanın e, şeyini bütün herkese uygula. Çok alan da alsın. Ama bu sefer ne oluyor? Öbür türlü olunca yüzde kırk olunca, yüzde kırk olunca şimdi sen e, çok alan otuz alana yüzde kırk yaptığın zaman o adamınki oluyor sana e, altmış oluyor, elli beş altmış oluyor. Çoğalıyor yani. Daha çok çıkıyor. Az alan yine azalıyor. Az alan diyoruz ki az alan
Bak abi diyor ki ben diyor yıllarca ödedim diyor. Bu ödediğim primin karşılığını aslında haklı bir talep yani. Alamıyor diyor.
alamamış. Biz, ben de öyleyim. Ben de öyleyim. Çok asgari ücretten ödendi. Çalıştık. Paramızı aldık ama az prim ödenirken az ödendiği için on beş aldık. Biz bir de eski emeklilerdeniz. on beş anca alıyoruz. Ama ben diyorum ki az alana ne yaptıysan çok olana da aynısını yap seyyanen.
Evet değerli izleyicilerimiz. Vatandaşımız çok dertli. Gerçekten vatandaşımız bu maaşla geçinemiyor. Özellikle de büyük şehirlerde yaşayan vatandaşlarımızın durumu maalesef daha da kötü. Evi olmayan, kira ödemek zorunda olan vatandaşlarımız almış oldukları bu maaşlarla elbette geçinemeyecekler.
Üzülerek ifade etmem gerekiyor ki emeklilerimiz maalesef bankaların kucağına düşmüş vaziyette. Özür diliyorum bunları söylerken, çünkü kredi kartı borcu olmayan, kredi borcu olmayan çok az emeklimiz var. Neden? Çünkü artık emeklinin çalacak kapısı kalmadı. Bankalar kriz dönemlerinde biliyorsunuz en çok para kazanan kurumlardır. Elini veren kolunu, bacağını, gövdesini, başını kaptırır. Öyle emekliler biliyor ve tanıyoruz ki belki de ömrünün sonuna kadar kredi taksiti ödeyecek. Birileri şunu söyleyebilir. Ne gerek var? Niye bankadan kredi alıyorsun? Ne yapsın? Hangi kapıyı çalsın? Bir de onların açısından bakmamız gerekiyor. Değerli izleyicilerimiz, en düşük emekli maaşının yirmi bin T L olması gerekiyor. Şu anki mevcut enflasyon rakamlarıyla emeklilerimiz yüzde on beş ile yüzde on yedi arasında bir zam alacaklar. Bu rakam hiçbir derde deva olmayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bu enflasyon rakamlarının üzerine en az yüzde otuz beşlik bir refah payı müjdesi bekliyoruz. Yani emekliye en az yüzde elli zam verilmesi gerekiyor. En düşük emekli maaşının da mutlak surette yirmi bin T L'ye getirilmesi gerekiyor. Onun haricinde hiçbir anlamı yok. Neden yirmi bin T L diyoruz? Türk İş tarafından açlık sınırı açıklandı. yirmi bin dokuz yüz altmış beş lira. Bunun altında bir maaşınız varsa siz açsınız demektir. Üstelik bu paranın içerisinde fatura yok, doğalgaz yok, hiçbir şey yok. Sadece karnınızı doyurmak için gereken para bu arkadaşlar. dört kişilik bir aile. Onun için yirmi bin T L. Şimdi değerli izleyicilerimiz, memurlarımız maaşlarının, emekli maaşlarının eridiğini ifade ediyorlar. Evet, maalesef emeklilik sisteminde öyle yenilikler, tırnak içerisinde söylüyorum bunu, yapıldı ki emeklimizin maaşı her geçen gün daha da eridi. Hem memur emeklileri hem de Bağkurlularda ciddi bir gerçek yeniliğe ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bağkur'da bir kişi dokuz bin on bin gün prim ödüyor. Öyle insanlar var ki üç bin altı yüz günde emekli olmuş olan kişilerden daha az maaş alıyor. Bu adaletsizliğin ortadan kaldırılması gerekiyor. Aksi halde inanın bana biz bunları yıllarca konuşacağız. Dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımız maaş bağlanırken, yani emekli bir kişi vefat edince onun yakınlarına bağlanan maaştan yüzde yirmi beşlik bir kesinti yapılıyor. Zaten emekli maaşları düşük, bir de siz dul yetim maaşı alan vatandaşlarımızdan yüzde yirmi beşlik kesintiye gidiyorsunuz.
Biraz vicdan. Örneğin bir kişi yirmi bin T L maaşı var, vefat ediyor. on beş bin T L hak sahiplerine bağlanıyor. Öyle dul yetim maaşı alan vatandaşlarımız var ki üç dört bin, beş bin, altı bin neyse yedi bin lira maaş alıyorlar. Üzücü bir durum. Bayram ikramiyelerini bile tam alamayan vatandaşlarımız var. Dul yetim maaşı alanlardan bahsediyorum. Maalesef üzücü bir durum. Bu adaletsizliklerin bu emeklilik sisteminden kaldırılması gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bildiğiniz üzere iki bin yirmi dördü emeklilik yılı ilan etmişti. Şimdi ben size soruyorum. Emekliler yılında hayatınızda nasıl bir değişiklik oldu? Lütfen videonun altına yazın. Hayatınızda olumlu bir şey oldu mu? Yoksa emekliler yılı sözde mi kaldı? Merak ediyorum neler yazacaksınız. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.